Merhaba, ben Sevgi Öğretmen, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birkaç tane önemli konuyu konuşacağız. Birincisi, yirmi bir Eylül'de okullar açılıyor mu? İkincisi, eğer okullar açılıyorsa hangi sınıflar okula gidecek? Üçüncüsü, okullar açılsa da açılmasa da sınavlar nasıl olacak? Dördüncüsü, E B A'da canlı dersler nasıl gerçekleşecek? Ders saatlerinde nasıl düzenlemeler yapıldı? O zaman haydi bakalım başlayalım. En çok merak edilen konulardan bir tanesi yirmi bir Eylül'de okulların açılıp açılmayacağı. Biliyorsunuz ki resmi kaynaklardan edinilen bilgi her zaman doğrudur. Ben de Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu genelgeleri takip edip sizlerle, e, bu konudaki, e, yayınlanan bilgileri paylaşıyorum. Ben genelgeyi okudum ve size, e, özetle ifade edeceğim bazı şeyleri. E, yirmi bir Eylül'de okul öncesi ve ilkokul birinci sınıflar başlıyor sadece. Onlar okula gidecek. Peki onlar nasıl okula gidecek? yirmi bir ve yirmi beş Eylül tarihlerinde sadece haftada bir gün okula gidecek. Ee, sonra ikinci hafta yani yirmi sekiz Eylül ve iki Ekim tarihleri arasında da haftada iki gün okula gidecekler. Ee, ve gittikleri süre zarfında bu iki gün içerisinde, e, otuz dakika ders, on dakika ara şeklinde beş tane etkinlik süresi olacak. Ee, ve sınıflar gerekirse ikiye bölünecek. Eğer sınıf çok kalabalıksa pazartesi ya da salı birinci grup gidecek, çarşamba okul dezenfekte edilecek, perşembe ve cuma'da ikinci grup gidecek. Peki diğer kademeler ne olacak? Ee, beş Ekim tarihi itibariyle arkadaşlar Bilim Kurulu, e, salgın, e, durumuna bakıp pandemideki hastalık sayısına bakıp ona göre karar verecek. E, e, okula gideceğiz ya da gitmeyeceğiz o zaman belli olacak. O yüzden birazcık daha uzaktan eğitime devam edeceğiz. Bu arada yayınlanan yeni bir genelge daha var on sekiz Eylül'de yüz yüze eğitime ilişkin açıklamalar. Biliyorsunuz ki okullar henüz açılmıyor ve belki de uzun bir süre açılmayacak. Uzaktan eğitime biz öğretmenler ve öğrenciler devam etmek zorunda kalacağız. Peki neler olacak, neler yapacağız, nelerden sorumluyuz arkadaşlar?
yirmi bir Eylül'de sadece okul öncesi ve ilkokul birinci sınıflar için başlangıç, e, yaptıkları için diğer sınıflar uzaktan eğitimle E B A ders üzerinden canlı derslerle eğitimlerine devam edecekler şu aşamada. Ama, e, ben okula gitmiyorum, uzaktan eğitimdeyim, bu müfredattan sorumlu değilim düşüncesine lütfen kapılmayın. Bakın burada ben mavi renkle gösterdim, iki bin yirmi işaretledim. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim ve öğretim yılında öğrenciler öğretim programlarındaki konu ve kazanımların tamamından sorumlu olacak. Bakın dikkat edin, tamamından sorumlu olacak. Biz E B A canlı derslerimizi yapıyoruz ama ne yazık ki öğrenci katılımı çok az. Derslerde devam zorunluluğu yok diye birçok öğrenci telafi derslerine katılmadı. Arkadaşlar artık yeni bir eğitim öğretim yılı başlıyor. Lütfen canlı derslere katılın. Artık yeni bir başlangıç yapın. Katılmadığınız her ders sizin için bir kayıp olacak ve so-, daha sonra da bu eksik konularınızı, e, tamamlama imkanınız olmayacak belki. Ve ölçme değerlendirme uygulamaları yani sınavlar yapılacak arkadaşlar. Sınavlar yapılacak. Bu sınavları kimler yapacak? Derse bran-, giren öğretmenleriniz, branş öğretmenleriniz okulda okul idaresi tarafından belirlenen bir günde, örneğin pazartesi günü dokuzuncu sınıflar okula gelecek ve matematik sınavı olacaklar. Salı günü, e, yine dokuzuncu sınıflar gelecek. Onlar, e, fizik sınavı olacaklar. Bu şekilde gün gün planlama yapılarak sınav olacaksınız arkadaşlar. Bu arada tabii ki, e, ders saatlerinin tamamını E B A üzerinden, E B A canlı ders üzerinden almak mümkün olmayacak. Öğretmenleriniz bir kısmını, e, derslerinizin bir kısmını E B A canlı ders üzerinden verecek. Geri kalanları da arkadaşlar Zoom, e, ya da Hangout ya da Google Meet gibi, e, diğer uzaktan eğitim araçlarını kullanarak ders saatlerini tamamlayacaklar. Çünkü bizim de yetiştirmemiz gereken bir müfredat var arkadaşlar. Peki E B A canlı dersler, e, nasıl, e, düzenlenmiş? Hemen onlara bakalım. Birinci ve dördüncü sınıflar ve hazırlık sınıfları için pazartesi, cumartesi günleri dahil her gün sekiz otuz yirmi yirmi arası istenilen saatte canlı ders açılabilir. Onlara herhangi bir kısıtlama getirilmemiş. Ama beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinci sınıflar için bu saatler dışında E B A üzerinden canlı ders açılamıyor arkadaşlar.
Bu derslerin saatlerin dışında kalan kısımda da takviye dersleriniz olacaktır büyük bir ihtimalle. beşinci sınıflar sekiz buçuk dokuz, dokuz on, dokuz kırk sabah programı var. on üç elli, on dört yirmi, on dört otuz, on beş arasında E B A canlı derslerine katılabilecekler. altıncı sınıflarda e, iki aşamalı olmuş. Sabah sekiz otuzda başlayacak, dokuz kırka kadar iki ders, on üç ellide başlayıp on beşe kadar da iki ders. Yani günde dört ders şeklinde ayarlanmış. yedinci sınıflarda aynı şekilde dokuz ellide başlayacak, on bire kadar iki ders, on beş onda başlayıp on altı yirmiye kadar da dört ders var. sekizinci sınıflarda birazcık daha yoğun çünkü önünüzde bir sınavınız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ders planlanmış günde. dokuz ellide başlayacak. on bire kadar sabah grubu dersleri, on beş onda başlayacak. on altı yirmiye kadar iki ders daha. Bir de akşam dersimiz var. on dokuz ondan yirmi yirmiye kadar E B A üzerinden altı saatlik her gün bir canlı dersimiz var arkadaşlar. dokuzuncu sınıflar e, günde dört saat dersleri var. Sabah grubu on biri on geçe on iki yirmi arası. Öğleden sonra on altı otuz on yedi kırk arası. onuncu sınıflarda aynı şekilde on bir on, on iki yirmi, on altı otuz, on yedi kırk arasında. on birinci sınıflar on iki otuz, on üç kırk, on yedi elli, on dokuz arasında. on ikinci sınıflarda sekizinci sınıflar gibi yoğun, günde altı saat ders olacak. on iki otuzda başlamış, on üç kırka kadar öğle dersleri, on yedi elliden bakayım yirmi yirmiye kadar da akşam dersleri var. Günde altı saat. Bunlar tabii ki okul idareniz tarafından, e, bu saatler arasında, e, dersleriniz konulacak ve derslerinizi bu şekilde takip etmeniz gerekiyor. Lütfen morallerimizi bozmuyoruz. Yeni bir eğitim öğretim yılı başlıyor artık. Yeni müfredatlarla öğretmenleriniz konuları anlatmaya başlayacaklar. Ben de buradan kanalımdan sizlere yardım olmaya çalışacağım. Eğer sorularınız varsa bu videonun altına sorularınızı da yine yazabilirsiniz. Ben de e, seve seve yanıtlarım. Görüşmek üzere, sevgiler.